Hazırladım. Şimdi annemi çağıracağım. Of ya. Anne. Efendim kızım. Benim çantam hazır. Hadi. Tamam kızım. Şimdi ben giyineyim geliyorum. Tamam anne. Oğlum sen hazır mısın? Hazırım anne. Tamam çantanı al, ben hazırlanıp geleyim. Tamam. Ne giysem ki? Ben de işe gideceğim zaten. Şunu giydim artık. Sen şu bebeği uyut. Tamam ben uyuturum. Sen de giyin koyayım. Tamam ben de giyindim. Ben de giyindim. Ben çocukları götüreyim okula. Hadi. Tamam anne. Hadi kızım gel. Geldim anne. Hadi gidelim. Ben de geldim. Hadi gidelim çocuklar. Çantanızı iyi hazırladınız değil mi? Süper hazırladık anneciğim. Çocuklar, kahvaltınızı hazırlayayım ben. Siz bekleyin salonda. Tamam anne. Tamam hadi. Gel çantaları şuraya bırakalım. Şunu değiştireyim. Şunu da. Aa, bu çok güzel. Evet bu olur bu neyse. Neyse ben çocuklara bir şeyler hazırlayayım. Okul yemeklerini hazırladım. Şimdi başka yemekler hazırlayayım. Şunları pişireyim bari. Yesinler. Bir 5-10 dakika bekleteyim şimdi. Evet. Çocuklar yemek hazır. Geliyoruz anne.
Sen hala okula hazırlanmadın mı? Anne bilmiyor musun? Hani okulumuz tatil ya bizim. Tatil matil yok.
Kızım yeter artık şu midamıyı kapat.
Ama siz başka okula Böldüler yani sizi.
Of ya. Kapattım anne. Hadi şimdi yemeklerinizi yiyin çocuklar. Kızım. Al diğer eline şunu. Makineye koyayım ben bunları. Yiyin şimdi bunları, ben de bunları makineye koyayım. Yağlı oldu sadece ama olsun. Hadi yiyin.
Of yere düştü. Mis gibi olmuş anne. Eline sağlık. Evet anneciğim, mis gibi olmuş. Bunlar da okul yemekleriniz. Tamam anne. Şu pembelisi benim o zaman. Bu morlusu da benim. Hadi çantanıza koyun. Oley. Ben okula gitmeyi çok seviyorum. Ben de çok seviyorum. Ne varmış? Hadi çocuklar kavga etmeyin. Çabuk çabuk. Zaten vaktimiz yok. Hadi gidelim. Oh, çocukları bıraktım. Şimdi geleyim. Kapıyı nasıl açacağım şimdi? Ha, şurada yüz göstermesi olacaktı. Şimdi çantamı alayım, işe gideyim ben. Aşkım bana gri bir çanta getirir misin? Tabii getireyim. Şu ne var ki? Neyse. Ay yine açtım yanlışlıkla. Kapan. Kapan be. Al aşkım. Şimdi ben bankama gidiyorum. Çalışıyorum ya zaten bankada. Bankada paraları götürmem gerek. Neyse öptüm. Hadi bye. Neyse. Çabuk çabuk işe gideyim artık. Neyse. Geldik abicim. Hadi sınıfa gidelim. Abi benimle hep dalga geçiyorlar. Ben yanımda geçemezler. Hadi gidelim. Korkuyorum. Korkma. Ay şu kuşa bak ne tatlı. Ay çok tatlı abi. Ben bunu çantama koyacağım. Çantana koymaya şurada bırak. Beklesin. Bekle tamam mı cici kuş? Hadi gel gidelim. Tamam. Şunları dolabımıza koyalım. Benim dolabım burada. Neyse hadi kitaplarımı alayım. Ben de kendi dolabıma gideyim. Geldim. Kitaplarımı alayım. Yemeğim. Kitabım. Fen kitabı. Fen değil pardon.
İşte kitaplarım. Bugün matematik tutmayacağım zaten, matematiği bıraktım. Yemeğimi çıkardım. Yemeğim ve kitaplarım. Kardeşim bay bay. Bay bay. Ay, yanlışlıkla büyüklerinkine girecektim ben. Merhaba hocam. Merhaba kızım. Şimdi diğer arkadaşların da gelir. Bugün ne çizeceğiz? Resim mi? Evet. Oley. Hadi gidelim çocuklar. Hadi hadi. Geldik öğretmenim. Çocuklar bugün neden resim defterlerinizi getirmediniz? Hocam ilk dersimizin resim olduğunu bilmiyorduk. Ama ben getiririm hocam isterseniz. Tabii isteyenler getirebilir. Tamam ben getireyim, geliyorum. Ay, dolabımı geçtim ya. Resim defterimi nasıl unuturum? Geldim hocam. Mehmet sen alacak mısın resim defterini? Alayım hocam. Benim resim defterim. Dolabım neden sadece yiyeceklerle değil. Burada. Dolabıma kim ruj koydu? Neyse bir dakika bir gideyim. İşte Mert. Mert. Mert oğlum. Ne var? Ne var oğlum? Kalemi var mı lan? Bilmem, dolabıma bakayım o zaman. Al. Sağ ol. Gördüm hocam. Ayşenur? Getireyim hocam. Neyse ben de sınıfıma gideyim artık. Siz de yapmayın, diğer öğrenciler ders yapıyor. Geldim. İlk dersimiz fen olduğu için. Neyse. Hoca nerede ya? Geldim. Mert sadece sen misin sınıfta? Diğer arkadaşların da gelir yani birazdan.
Evet. Hadi gidelim. Hadi. Geldik hocam. Pardon, ben yanlış sınıfa geldim. Çocuklar, bugün kitaplara ihtiyacımız yok. Zaten burada kitaplar var. Bugün defterleri olmayanlara sınav yapacağız. Evet. Gülnur ve Samet sınav oluyorsunuz. Hadi başlayalım. Sen Mert 5 dakikalık şey. Düşüneyim. Kantine gidebilirsin. Tamam hocam. Şurada oturayım biraz. Balkona mı çıksam? Yok ya. Bitti hocam. Aferin, 100 aldın. Şunu şuraya koyayım, otur. Ben de bitirdim. 99. Oley. Mert hadi gel. Tamam. Evet çocuklar, yazın bakalım. Şimdi 4 eksi 4. 0. 8 artı 8. 19. Hayır, 16. Of. 4 artı 4. 8. Evet çocuklar, dersimiz bitti. Gidebilirsiniz. Sonra aşağı ineyim bir. Git. Evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. Defterlerinizi benim masama bırakabilirsiniz. Buyur hocam, buyur hocam. Kafamda tutamam ki seninkini şimdi. Şuraya bırakayım. Şu öğretmenin kontrol etsin seninkini. Aferin, çok güzel çizmişsin. Oley. Bakalım. Of. Sen de çok güzel çizmişsin. Aferin. Oley. Şu kalemi bırakayım. Abimin yanına gidelim.
Bakalım. Sen de çok güzel çizmişsin. Aferin. Oley. Hepiniz 100 aldınız çocuklar. Kantine gidebilir. Biz eve gideceğiz öğretmenim. Annemiz ilk dersten sonra eve gelin dedi. Tamam. Diğer derslere girmeyin. Tamam. Gidin hadi. Tamam hadi gidelim. Ben de abimin yanına gideyim. Aa, abi. Ha, ben de defterimi bırakmaya gelmiştim. Hani annemiz dedi ya ilk dersten sonra eve gelin diye. Ben onun hocası nasıl söyleyeyim, matematik fen. Hocam annemiz dedi ki birinci dersten sonra eve gelin. Tamam çocuklar, gidebilirsiniz. Oley. Hadi abi gidiyoruz. Aa, şu kuşu unutacaktık. Hadi gidelim abi. Allah merhaba merhaba. Efendim ben bunları bırakıp geleyim. Tamam. Kasanın zaten şifresini biliyorum. Açtım. Şunları koyayım bari.
Kaç olma geç. Filite denize havuza geç.
Şunları da koyayım.
Aman bir kız sayımın kız ya.
Kapatayım. Şunu da koyayım.
Kızlar kalmamış mı şimdi?
Şimdi kapatalım bunu.
Karıştı.
Şuradaki paralar niye koyulmamış buna? Dur açayım şunu. Aman. Tamam. Hadi gideyim artık.
Çıkmış.
Of. Bankaya sadece bunları koymaya geldim. Geldim çocuklar. Makinesini yesin tutamıyor. Tamam açın. Kızım sen o kuşu nereden buldun? Anne. İyi hadi koy şuraya. Bir kuşumuz eksikti. Çocuklar sizi şimdi parka götüreceğiz. Oley oley.
Geldik. Babası sen bunları oyunlara götür. Ben de kıyafetleri asayım koyayım. İyi hadi gidelim çocuklar. Çocuklar gidelim. 5 dakika eğlendiniz eğlenmediniz. Çünkü benim işim var çocuklar. Ya baba. Ne yapayım ya, hadi hadi. Çocuklar 5 dakikanız var. Eğlendiniz eğlendiniz. Yoksa ben gittim. Hadi. Oley! Nereye binsek abi? Bilmiyorum çocuğum. Ben gidiyorum ya. Şuna bineceğim. Allah. Hadi şu oyuna başlatayım o zaman. 5 dakika. Vurdum. Dum. Up up. Vuracağım ha. Yes! Ben şuradan oyuncaklar alacağım. Bu ne? Yeşil. Of, kardeşime de birkaç alayım bari. Şu kardeşimin olsun. 3 benim, 3 kardeşime. Kardeşime. Bu kardeşime. Ya. Bu da kardeşime. Benim olmalı. Şu kardeşimin olsun. Bu da benim olsun. Evet. 3 tane hepsi benim. Bunları kim tutacak? Siparişleri eve göndereyim. Heh, siparişleri eve gönderdim. Abi şunu oynayalım hadi. Tarihimi yazmışsın. Ya. Ya. 1-0 öndeyim. 2-0 öndeyim. 3-0 öndeyim. 3-1. 4-1. Ya 4-2. 4-3. 4-5. 4 5 5 5 6 5 6 6. Ya abi ya kazandım ya. Of, yine kaybettim. Çocuklar zaman doldu. Hadi son bir şey oynayalım babama. Baba lütfen bir şey daha oynayalım. Şu basket oyunu. İyi hadi. Abin biliyorsun sen böyle. Ben de şunu oynayayım.
Şöyle tum tum. Yaratık. Tum tum tum. Çok şeydi ya. Korktum. Başlayayım ben de. Çatı tut tut tut. Ah. Ah. Yes. Ben topları geri düşürdüm. Hadi abini çağır. Abi. Geldim. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bir şey değil. Hadi. Abi sen piyano yaparsın. Ben de video çekerim. Of ya neyse ben de piyano yapayım. Biz gidemeyiz. Ben video odasına koşar. Tamam. Herkese merhaba. Ben Feride Dündar. Evet. Yani evet, Feride Dündar. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox oynuyorum. Roblox'a girelim. Ya da şunu oynayayım. Evet arkadaşlar, bunu oynayacağız. Ben de bazı eşyaları asayım. Yıkanmamış olanları asacağım. Tamam aşkım. Şunlar yıkanmamıştı. Asayım geliyorum. Şu havuza da ne zaman gireriz kalmıyor ya. Şunları yıkadım, kurusunlar. Aşkım. Efendim. Aşkım ya. Çocuklar okula gitti ya, benim uykum var. Sabahın 6'sında kalktık. De birazdan bir 5 dakika daha akşam olur, uyuruz. Akşam oldu bir tane, hadi uyuyalım. Sonra Geldik.